Evet değerli arkadaşlar, bugün sizler için panoya çizerek paralel park ve L park anlatacağım. Umarım sizlere faydamız olur. Şimdi Evka bir parklarına girerken önce arabamızla sol sinyali verip dönüyoruz içeriye doğru. Evet, arabamızı gördünüz, giriyor içeriye. Devam ediyoruz. Şimdi yavaş yavaş anlatacağım. Burada başlangıçta tanıtım yapayım ben size neler olduğunu burada. Burası yolumuz. Ok işareti nereye gideceğimizi gösteriyor. Kırmızı olanlar dubalarımız, dört tane. Şimdi bu mavi olan paralel parkın içerisindeki şu dört dubanın içerisindeki mavi bölüm, tekerimiz buraya basacak. Evet, e, burada anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Arabamızla parkımıza devam edeceğiz. Şimdi arabamızla geldik. İlerliyoruz. Birinci dubaya geldik buradaki. Hatta şöyle göstereyim. Birinci dubaya geldik. Buradan devam ediyoruz. İkinci dubayı da gördük. Devam ediyoruz. Nereye kadar? Arabanın sağ ön kapısının ortasına kadar. Yani şöyle söyleyeyim. Sağ ön kapısının ortası sizin koltuğa başınızı dayadığınız zaman omuz hizan-, hizanızda dubayı gördüğünüz yer oluyor. Şöyle düşünün. Arabanızda gidiyorsunuz, düz gidiyorsunuz. Kafanızı koltuğa dayıyorsunuz. Sağa doğru bakıyorsunuz. Sağda bir dubayı gördüğünüz anda orada duruyorsunuz arkadaşlar. Ya da çok profesyonel olduysanız artık eğitimlerde durmadan da oraya gelir gelmez arabanızı hemen tam sağ yapıyorsunuz. Dönüyorsunuz ve size dubayla park yapacağınız mesafeyi veriyor. Yaklaşık bir buçuk metre mesafe sağlıyor bu size. O yüzden mesafem iyi miydi kötü müydü diye düşünmenize gerek yok. Neydi? İkinci dubanın yanına tam omuz hizanda geldiğin zaman, yani ön kapının, şu ön kapının şurasında, şurasında geldiğiniz zaman, şöyle söyleyeyim, şurasına geldiğiniz zaman, baktığınız zaman bu dubayı görüyorsanız artık tam sağ verme zamanı gelmiştir. Tam sağ diyorsunuz, devam ediyorsunuz. Yalnız dönerken, e, direksiyonunuza hakim olun. Burada önemli olan konu düz gidebilmektir arkadaşlar. Düz gideceksiniz. Ne zamana kadar? Hatta şöyle bir de tüyo vereyim ben size. Sınav anında hocaları şu iki dubanın arasında Tam ortasına gelince durun. Hocalarınız insin. Arkadaki iki hoca aşağı iniyor. Ondan sonra hocalar indikten sonra aracınız eğer öne kayıksa, sağa kayıksa, sola kayıksa karşıya bakarak arabanızı düzeltme şansınız olur. Buradan nereye kadar? İkinci dubanın olduğu yere, yere kadar. Yani şu az göreceğimiz büyük dubanın olduğu yere kadar. Burada bu dubayı e, geriye bakarken direksiyonunuzu da sabit tutun ki arabanız sağa ya da sola kaçmasın. Düz gitmek önemli olan bu konuda, tamam mı? Evet, burada tam arabanın kelebek camının burasından, ucundan bu dubayı çok az gördüğünüz zaman duruyorsunuz. Arabanız da böyle düz oluyorsa çok güzel bir park yapacaksınız demektir. Evet, çok az gördünüz. Burada yapmanız gereken artık tam sağ. Tam sağ yaparak geri geliyorsunuz. Geri vitesi takıyorsunuz, geliyorsunuz. Burada aynı şekilde böyle gelirken neyi göreceğiz arkadaşlar? Arabanın arkadaki, yani bu dört tane dubanın şu birinci dubayı. Birinci dubayı tam böyle arabayla bitişik bir şekilde göreceksiniz. Yani şöyle tam bitişik olacak araba. Ya da ortasında olacak. Tam böyle göreceksiniz. Ondan sonra şöyle olacak bu. Tam buradan döndüğünüz zaman e, bu arabanın bu kısmı bu dubayla bitişik olacak. Ayrı olmayacak. Ondan sonra da yavaş yavaş direksiyonunuzu bir buçuk tur yapıyorsunuz. Düzeltiyorsunuz. Geri gelmeye başlıyorsunuz. Burada tekrar uzun dubanın arkasındaki duba. Benim ayar noktam burası her zaman. Ve çok da başarılı sonuçlar aldım arkadaşlar bunda. Bütün videolarımda da aynı şekilde anlatıyorum. Bilesiniz. Şuradaki, şuradaki gördüğümüz omuz hizasındaki dubanın aynısını burada yapacaksınız. Burada aynı şekilde omuz hizanızdan birinci duba değil, uzun olan duba değil. Bazı hocalar ön taraftaki dubaya göre ayar yaptırıyor. Bazı parklarda bu çok da başarılı olmuyor. O yüzden biz başladığımızdan beri araştırdık, bulduk. Ee, en doğrusu bu oldu. Bunda hata yapma şansı daha az ve başarı oranı daha yüksek. O yüzden aynı şekilde omuz hizanızda bunu böyle görene kadar geri geliyorsunuz. Tam omuz hizanıza geldiği zaman duruyorsunuz arkadaşlar. Bu da yaklaşık burada arabanın arkasıyla elli altmış santim bir yer kalıyor.
Bunu görmüyorsunuz zaten. Bu dubayla omuz hizanızda bunu gördüğünüz zaman artık tam sol yapma zamanı gelmiş demektir. Burada tam sol yaparken geliyorsunuz geriye. Ama in, e, gelmeden önce buradaki aynayı, sağ aynayı aşağı indirmeniz lazım ki nereye gittiğinizi görebilirsiniz. Ondan sonra arka teker maviye değdi. Kaldırıma çarpma şansı yoksa artık onu görebiliyorsunuz orada. Yapmanız gereken tam solu hiç bozmadan, asla bozmadan aynı şekilde devam ediyorsunuz geri gelmeye. Ne zamana kadar? Arabanın silecek kolu ucunda bir tokası var, sileceğin ucunda. O silecek kolundaki tokanın ucundan buradaki dubayı tekrar görüyorsunuz. Çapraz bir şekilde. Gördüğünüz anda araba tekeri bu tarafa dönük olduğu için e, size bu dubayı çapraz bir şekilde bu silecek ucundaki toka bu dubaya değdiği andan itibaren size duba diyor ki artık dur. Gidersen tekerin kaldırıma çarpacak diyor. Tokayı buraya çapraz olarak değdirdiğiniz anda gözünüzle nişan alarak tamamen durmanız gerekiyor. Durduğunuz zaman da arabanız tam e, paralel parktaki mavinin üzerine her iki teker de çıkmış oluyor. Bu başarılı bir park. Kesinlikle bunu yaparak başarabilirsiniz arkadaşlar. Çıkarken de bizim parkımızda genelde biz tek seferde girdiğimiz için çıkarken de tam solla, hatta hiç bozmayın tam solunuzu, böyle kalsın. Sonra çıkarken de tam sola devam ediyorsunuz. Tam sol, hiçbir yere çarpmadan tek seferde çıkıp böyle L parka doğru gidiyorsunuz arkadaşlar. Tabi bu dönüşlerde hepsinde mutlaka sinyalimiz var. Sinyalleri unutmayacaksınız. Ayrıca bir de hatalı giriş yapalım. Onu da düzeltmesini gösterelim. Buradan geldik arkadaşlar, aynı şekilde devam ediyoruz. Geldik. Az gördük dubayı. Tam sağ yaptık. Geri geliyoruz. Bunu tam böyle arabanın bitişinde görmedik de açtık mesela biraz. Yanlış oldu. Fakat ileri gitme şansımız olmadığı için geri vitese taktık mı artık tek viteste bu parkı bitirmemiz gerekiyor. İleriye takarsak sınav bitiyor. O yüzden sınavın devamı için yapacak başka bir şeyimiz kalmıyorsa devam edeceğiz arkadaşlar, böyle geri geleceğiz. Buradaki dubayı göreceğiz. Geliyoruz. Fakat burası çok yakın olduğu için az daha gelsek, şöyle yapalım. Az daha gelsek kaldırıma çarpacağız. Ama şunu unutmayalım. İçeride bir ileri bir geri hakkımız var. Buradaki kural da şu, yazalım. Tam sağ ileri Bu birincisi. Arabamızı tam sağ yaparak ileriye alıyoruz böyle. Tabi bu mavinin üzerinde duruyor. Tam sağ ileri yapıyoruz. Bu böyle yapınca ileri gidince de şu dubalara yakın oluyoruz, öndeki dubalara. Ondan sonra da tam sağ ileri düzeltiyoruz direksiyonumuzu bir buçuk tur. Düzelt. Direksiyon bir buçuk tur. Geri. Yapınca da geriye geliyoruz. Burada şuradan rahat çıkacağımız bir şekilde her iki teker de mavinin üzerinde kalıyor. Bu hata düzeltmesinin şifresi de şu. Tam sağ ileri, düzelt, direksiyonu bir buçuk tur geri. Arkadaşlar buradan da çıkışta tekrar e, sınırsız hakkınız var. Baktınız çıkarken şu dubaya yakınsınız. Olmadı. Geri vitese takıyorsunuz. Tam sağ yaparak geri geliyorsunuz. Duruyorsunuz. Şimdi tam sol yaparak tekrar buradan çıkabilirsiniz. Doğru L parka gidiyorsunuz. Evet. Paralel park anlattık. Kırmızı olanlar dubaları temsil ediyor. Evka bir parklarındaki parkı anlattık arkadaşlar. YouTube kanalımız var. Nebi Yüksek adında. Oraya girip abone olursanız bunun gibi seksene yakın videomuz var. Her türlü ince ayrıntıları anlattığım, e, sınavda nelerle karşılaştığınız, sizin işinize yarayacak her türlü şeyi anlatıyoruz orada. Umarım hoşunuza gider, başarılı olursunuz. Başarılarınızın devamını dilerim. Nebi Yüksek ben. İyi akşamlar.